Yo yo ra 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 da da.
Aha aha.
Yo yo ra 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 da da.
Y'all so listen. Check it out. Yeah. Ah, bizim stil zamansız, ritim akar ağır ağır. Sokakların şanını kara kalemle bağır bağır. Takım elbisem keskin, sözüm jilet kadar. Yeni tarz dediklerin çürür, biz kökten sağlam ağır. Bizim stil zamansız, ritim akar ağır ağır. Sokakların şanını kara kalemle bağır bağır. Takım elbisem keskin, sözüm jilet kadar. Yeni tarz dediklerin çürür, biz kökten sağlam ağır. Vinil döner, tozlu plağın sesi başka. Biz ritmi taşırız, sokak damarında çok başka. Yeni nesil hızlı ama ruhu paslanmış. Büyüklerine saygı duymadan mallaşmış. Klasik yaka kravat, beyaz gömlek, siyah deri. Bizde saygı kuraldır, mikrofon mu kutsal yeri. Köşede eski tayfa hala beat üstüne diz. Yeni okul mu diyorsun, oldları özleyen hala biziz. Ah, bizim stil zamansız, ritim akar ağır ağır. Sokakların şanını kara kalemle bağır bağır. Takım elbisem keskin, sözüm jilet kadar. Yeni tarz dediklerin çürür, biz kökten sağlam ağır. Bizim stil zamansız, ritim akar ağır ağır. Sokakların şanını kara kalemle bağır bağır. Takım elbisem keskin, sözüm jilet kadar. Yeni tarz dediklerin çürür, biz kökten sağlam ağır. Flow'um gramofon gibi, sesi pürüzsüz. Elinde meth değil, kalem tut külüstür. Beat değil ruh satılır bu çağda maalesef. Biz hala sokak köşesinde eskileri dinleriz. Yeniler efekt basar, biz duyguyu taşırız. Her kelime mirastır, yılları aşırırız. Bu takım elbiseyle değil, duruşla alakalı. Biz old style diyoruz çünkü temeli sağlam alırız. Yeni tarzın rüzgarı eser, geçer gider. Biz kök saldık betona, zamana direnir her bir kelimeyle. Bir beat, bir kalem, bir ruh yeter. Old style ölmez, çünkü saygı hala değer. Ah, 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 çür, çür, çünkü saygı hala değer.